Arkadaşlar kusura bakmayın, acil telefonum çaldı. O yüzden videoyu kapatıp tekrar başlatmak zorunda kaldım. Şöyle zaten şimdi gece olmuş zaten. Daha de demin dediğimde de ikindiydi. Şöyle bakalım. Tamam. Madendeki videomuz bitti arkadaşlar. Burada sizden hatıra kalsın. Şöyle demirleri alayım gideyim ben. Zaten odun da alayım. Bunlar burada kalsın. Madenciliğe başladığımda falan tekrardan alırım. Şöyle bir dakika. Kuytu köşeye kazma yapmıştım ben ya. O yüzden bir dakika. Kazma. Ha, neyse boş verin arkadaşlar, sıkıntı yok. Hemen şöyle elimizle kazalım. Daha bir dakika. Tamam, hemen bir dakika. Demir mi yapsam acaba kazmayı? Yok ya. Demir gerek olur. Dur, kapısını kapatmayı unuttuk arkadaşlar. Aa! Bir dakika. Öldürdüm ya, korktum arkadaşlar. Vallahi diyorum korktum bak, şaka falan değil. Korktum ya. Vallahi diyorum maske yerinden kaydı ha. Sen buraya nasıl girdin kurban oldum. Neyse ya. Aha sıçtık, bir dakika. Pardon arkadaşlar, özür. Aa, aa, zombi gidişin ya. Senden mi uğraşayım ben? Bir dakika. Ama kurdun ne işi var burada? Kurtçuk. Kurtçuk neyle besleniyordu? Bir dakika lan kurtçuk gel buraya kurtçuk. Kemik. Kurtçuk gel. Aferin gel. Gel küçük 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 küçük. Gel. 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 Bunun adı ne olsun? Bunun adı Karabaş. Karabaş? Karabaş. Karabaş. Karabaş ışınlandı arkadaşlar. Şöyle Karabaş hemen evimize alalım. Karabaş neredesin? Karabaş yok. Karabaş. Karabaş gel buraya. Karabaş buraya gel. Karabaş gitti. Karabaş gel. Karabaş.
Arkadaşlar burada bundan sonra Karabaş'ın evi. Evin hayırlı olsun küçük. Oturabilirsin. Yardım olduğu zaman seni çağırırım. Tamam mı Karabaş? Arkadaşlar videodayken köpek edindik nasıl? Karabaş ismi bak. Oy tontiş tontiş. İsmi Karabaş arkadaşlar, bundan sonra bunun adı. Neyse ben şundan hemen kapıdan çıkayım. Bir dakika lan. Bu zombi nerede ya? Burada. Yok. Nerede bu zombi? Sesi var, kendi yok icabı. Bir dakika ya. En son arka... Aa bir dakika. Lan. Yanlışlıkla kömür bulduk. Yanlışlıkla kömür bulduk, evet. Videodaydım. Yanlışlıkla kömür bulduk lan. Neyse en azından belki buradan da demir çıkar. Ne kadar demirimiz şey var. Kömür, altı tane kömürümüz var arkadaşlar. Hemen şuraya. Arkadaşlar bak. Bu arada toprağa basınca aynı şey gibi ses çıkmıyor mu? Ee, Creeper patlar ya. Bitti. En azından on iki tane kömürümüz oldu. Bizim e- aha. Ya zombi işine git kardeşim ya. Ben seninle uğraşmayacağım şimdi. Benim ev nerede lan? Aa şerefsiz seni. Gel. Gel. Gel kardeşim. Bak buradayım, gel. Gel. Gel gel gel. Yan. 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 Yan yan. Aa ben nasıl çıkacağım şimdi buradan? Yan. Bir dakika lan, Karabaş diyor. Öldü. Böyle ölürsün işte. Moruk. Arkadaşlar bundan sonra zombilere moruk diyeceğim. Köpeğim var. Şöyle bir dakika. Hemen şuradan nasıl diyeyim. Şurayı kırayım. Hemen ondan sonra hemen şöyle. Şurayı bir dakika. Neyse öyle kalsın. Şuraya küçük bir kapı yaptık arkadaşlar. Hemen şöyle bir dakika. Hazır kazmışken şurayı düzeltek. Arkadaşlar bu arada kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, hemen şöyle burayı kapatalım da bura karanlık oldu. Karabaş'ın Karabaş hemen üstümüzde bu arada. Kendimi şey modda zannettim ya bir ara. Neydi?
Bir dakika. Hemen şöyle. Tamamdır. Şurada bir tane korkuluk çekersek. Hemen arkadaşlar şurada evin çatısını yapalım. Şuraya yaratıcı bir yer yaptık şöyle. Şurayı kapattık. Okey. Tamamdır. Bu ne alaka? Doğru, ben buraya çıkmıştım. Yaptığımız te- yeri temizleyelim arkadaşlar. Şöyle sandığımıza girelim, ne var ne yok. Şu demirleri buraya bırakalım. Ee, elli beş tane şey var. Hemen onları buraya bırakalım. Bunu buraya bırakalım. beş tane odunumuz vardı. Şu altı tane meş ham bakır yazıyor. Bakır ısıtılıyor mu? Bir dakika, ben onu şimdi konu çözeceğim. Bakır ısıtılır mı? Bakır ısıtılınca neye dönüşüyor? Hemen bunu çözeceğiz arkadaşlar. Öyle ben bunu kolay kolay bırakmam. Bakır külçesine dönüşüyor. Bakır külçesi eriyince neye dönüşüyor? Şimdi bak kafam orada takıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ne, nasıl bir hayal dünyam varsa her şeyi aklımda. Doğru, ben balık avlayacaktım. Bizim ileride bir ırmak var arkadaşlar. Hemen şöyle oraya gidelim. Şöyle hemen doğru. Bizim ileride ırmak yok. Ama şurada bir yerde olmalı da inşallah evi kaybetmem lan. Buralardan geçtik, buralardan geçtik. Ee, koyun yeri var. Koyunlara dokunmayacağım. Irmak vardır inşallah. Irmak yok. Hemen şöyle ilerleyelim de bizim ora orada kaldı. Allah'ım inşallah ırmak vardır da ben orada su gibi bir şey gördüm. Yes, ırmak var. Daha ben buraya indiğim zaman tekrar nasıl çıkacağım? Buradan atlarsak olmaz. Şöyle tane tane ineceğiz. Bak akşam olursa küserim. Bir dakika lan. Burada balık gel gelmez ki gerçi. Hemen attık oltamızı.
Şu an pür dikkat balığı bekliyorum. Ah be. Az, az süreye kaçırdık arkadaşlar. Bakalım tekrar nereden gelecek. Hadi. Aa oğlum niye kaçıyor bu balık? Bir dakika. Nereden zıplayacak? Nereden zıplayacak? Şu an pür dikkat nereden geleceğini bekliyorum da. Balıkla işimiz yok. Benim canım gidecek. Bir dakika. Öleceğim biraz sonra. Bir dakika lan. Ben bir kova yapsam. Kova yapsam iyi olur. Ondan dolayı taş makinesi de yaparız. Tamam, ben işi çözdük. Tamam bir dakika. İşi çözdük arkadaşlar. Bir dakika. Ben acilen eve gitmem lazım. Akşam oldu. Annem beni çağırıyor der misali gibi oldu ya biraz. Hem tam olarak şurada bir yerde arkadaşlar. Hemen oraya gidelim. Bizim ev bura mıydı? Bura. Bakalım bir dakika. Habuş babuş ne yapıyor? Habuş babuş Sarıyer kovuş. Babuş ne yapıyorsun babuş? Babuş oturuyor, biraz kalk da ayaklarını dinlensin babuş. Babuş kalkma. Kalktığın zaman peşimden geliyorsun. Ben de şimdi gidip yatacağım, haberin olsun. Şöyle hemen şeyler gelmeden. Allah'ım Creeper beni görmez inşallah. Gerçi bir dakika, benim burada kapı yok. Kapı yok, kapı. Kapı yok, kapı kapı. İnsanın bir evinde kapı olur. Benim evde kapı yok. Bir dakika, tekrar madene gideceğiz. Bu arada arkadaşlar iki vlog oldu ha. İki, iki gündür madende kalıyorum. Ya, biraz kalktıktan sonra yatağa alıp eve gideceğim. Olmaz böyle ya. Vallahi yataksız kaldık ha. He, şöyle yatağı alalım arkadaşlar. Kapıyı kapatak. Doğru, bizim canımız az. Hemen şu yatağı. Arkadaşlar daha demin gösterdiğim şekilde gördüğünüz gibi bu sefer daha yüksek oldu.
Hemen şöyle koyalım yatağımızı. Ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Kova yapmayı deneyecektim. Şu demirleri şunları alalım da bir kova yapmayı deneyelim ya. Kova. Aa evet, kova yapabiliyoruz. Tamam. Şimdi bir yer açacağım arkadaşlar. Size demir makinesi yapacağım. Demir makinesi. Ama ağzınız açık kalacak arkadaşlar. Hmm, şunu öf şey, şey makinesi yapacağım. Taş makinesi. Şimdi şunu alalım. Şöyle koyalım. Heh. Daha demin gittiğim yerlere tekrar gideceğim bu arada. Şöyle hemen şuraya bir taş şey yapacağım arkadaşlar. Taş makinesi. Siz de görün arkadaşlar, yapabilirsiniz yani. Kolay. Şuraya hemen iki tane yapalım. Burayı bir kere yaşıyoruz. Araya boşluk koyuyoruz. Ondan sonra buraya bir tane koyup buraya yaşıyoruz. Zaten tamam. Aa, Creeper. Kaç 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 kaç. Tamam. Sıkıntı yok. Hallederiz. Vay, ben bu Creeper'ın ta Creeper'a söversek daha çok gelir arkadaşlar. Size bir taktik vereyim. Creeper'a sövmeyin. O şerefsiz Creeper yine gelir. Yine gelir sizi bulur. Aha geldi. Bak ben ne dedim? Ben ne dedim bak. Creeper'a sövdüm, Creeper tekrar geldi. Bak ben ne dedim? Vay ben böyle Creeper'ın ta... Neyse. Bak. Var mı başka? Yok. Bütün malzemem buraya döküldü abicim ya. Lan senden uğraşacağım, git. Arabiç. Ben en son ne yapmaya çalışıyordum? Bak. Şimdi ben bu şeye ne yapayım arkadaşlar? Bana bir şey verin ya. Şunu al şuraya koy. Şu kovayı al buraya koy. Kılıcı al buraya koy. Başka ne gerek? Başka hiçbir şey gerek değil. Creeper ne güzel Creeper ya. Değil mi arkadaşlar? Creeper çok güzel bir Creeper. Allah patlatmasını eksik etmesin yani. Allah o Creeper'ın belalardan korusun arkadaşlar. Bu arada çaktırmayın da. İnşallah patlar da geberir ya. Şu oyuna bu Creeper'ı kim getirdi? Gerçi doğru, yaratıcı moddayız. Onda da bir şey yapamıyoruz ki. Pardon, hayatta kalma modundayız. Gelip gene seni bulacak, gene seni bulacak. En azından şeyden uzak durak da eve zarar gelmesin yavrum.
Hemen şuraya şöyle bir oy açacağız. Arkadaşlar aynı kalıyor. Şimdi gideceğiz, su getireceğiz. Hemen gidelim arkadaşlar. Aa, su burada da varmış. Hemen bir dakika. Suyun inini bulmamız lazım. Doğru. Suyun nereden çıktığını bulacağız. Şimdiki ta dağın tepesinden geliyor. Aha. Bir dakika. Irmağa gidiyorum. Doğru. Benim işim de zor. Video için tam nereye gidiyorum baksana. Daha gerçi bu daha hiçbir şey. İnsanlar ne yapıyor? Video için para yatırıyor. Para yatırmaya ne gerek var yavrum? Öyle değil mi arkadaşlar? Para yatırmaya ne gerek var? Aa, suyu aldık. Oh. Oh, luh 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 luh. Acıktığımız yerde içerik. Pardon, susadığımız yerde. Hemen şunu al da. Gerçi nasıl alacağız? Ya burada alacağımız bir yer vardır şeyi. Var mı? Var var. Tam madene gidiyor arkadaşlar buranın sonu. Benim bu canım niye azalıyor? Yani benim kafamın ta... Korkuyorum arkadaşlar ya bir yandan creeper gelecek diye. Oğlum. Oğlum. Vallahi diyorum yanında çıldıracağım ha. Gerçekten diyorum çıldıracağım bu Minecraft yüzüne. Şu an Minecraft'ta çok sinirliyim. Gerçi sinirli olmayak bak. Şimdi gene creeper gelir. Bir yerimizi patlatırsa bu sefer creeper'a ana bacı girerim. Gerçi giremem. Girmeyeceğim de zaten. Hemen suyu buraya koyuyorsunuz. Suyu buraya koymanız lazım arkadaşlar. Başka yere koymayın. Şimdi gideceğiz, şey alacağız arkadaşlar. Ne diye, neydi onun adı? Lav. Lav alacağız. Hemen gidelim lavımızı alalım. Ondan sonra güzel taş makinemizi yapalım. Ondan sonra taş sorunu da çözülecek arkadaşlar. Buradan mıydı tam olarak lav? Evet. Aa, canım gitti. Hemen neyse, canım önemli değil. Şuradan alalım bir tane lav. Aa, Creeper yok. Creeper mi zombi mi? Bir dakika. Ölmeden gitmem lazım. Ölmeden gitmem lazım. Ölmeden. Ölmeden. İnşallah giderim.
Da ben buraya tekrar nasıl çıkacağım ya? Acaba kendimi riske atmasam mı? Atsam mı? Atsam atsam. Zaten bir parça alıp gideceğiz değil mi oyun? Değil mi oyun? Lan kes. Bak bir külliye.